Türel Süt'le Nostalji.
Değerli dinleyenler, bugünkü programımızın son parçasına geldik. Bu parçayı çok değerli birisi ve saygıdeğer eşi için çalmak istiyorum. Fakat parçanın ismini anons etmeden sizlere bu değerli kişileri tanıtmak istiyorum. Programlarımı ve projelerimi takip edenler bilirler. Ben yaklaşık yirmi yıldır yurt dışında yaşayan birisiyim. İngiltere, Almanya ve İsviçre'de projeler kuran, yöneten bir bireyim. Son birkaç yıldır Almanya ve İsviçre'de projeler kurup yönetmekteyim. Bu sayede ise birçok ortama girme şansım doğmuş ve birçok yerli ve yabancı değerli otorite ile şahsen tanışma şerefine layık olmuşumdur. Son birkaç yıldır yakından tanıma şerefine layık olduğum Türkiye Cumhuriyeti İsviçre Zürich Başkonsolosumuz Sayın Aslı Oral Hanım ve değerli eşi Sayın Can Bey olmuştur. Bu iki değerli insan son zamanlarda görüp yaşadığım ve beni hem çok duygulandıran hem de onurlandıran bireyler olmuşlardır. Biz yurt dışında yaşayan Türklerin her zaman yanında ve destekçileri olup elimizden tutmuşlardır. Ve bizleri gurbette yalnız bırakmamışlardır. Hiçbir zaman büyüklük yapmamışlardır. İnanılmaz mütevazilikleriyle gönüllerimizi kazanmışlardır. Bizlere kapıları açmışlardır. Ceketimizi tutmuşlardır.
Bizlere ana, baba, kardeş, abla, abi olup sevgimizi en derin noktasında kazanmışlardır. Yakın zamanda duydum. Sayın Başkonsolosumuz Aslı Hanım, Aslı Oral Hanım, dört yıllık İsviçre hizmetinin sonuna gelmiş ve Türkiye'ye dönüyormuş. Elbette çok doğal bir durum. Hizmetinizi ve görevinizi başarıyla doldurup yeni göreviniz için ülkenize tayin edilirsiniz. Fakat biz İsviçre ve çevresinde yaşayan Türkler başkonsolosumuzu çok sevdik ve saydık. Sayın Aslı Hanım ve her zaman başkonsolosumuzun yanında olan, destekçisi olan Sayın Can Bey'in buralardan gidecek oluşu bizleri derinden üzmekte. İnanır mısınız, İsviçre'de yaşayan Türkler görülmemiş bir davranışta bulunup Sayın Başkonsolosumuzun burada kalması için imza kampanyası düzenlediler. Bu ne kadar güzel bir yaklaşım, öyle değil mi? Sayın liderimizin, başkonsolosumuzun nedenli sevilip sayıldığını ve nedenli kaliteli bir insan olduğunu göstermektedir. Ben de şimdi diyorum, değerli Dışişleri Bakanımız, şayet mümkün ise biz Sayın Aslı Hanım'ı çok sevdik ve saydık. Ne olur onu bizlerden ayırmayın. Bırakın burada kalsın, gücümüze güç katmaya devam etsin. Lütfen bizi onlardan ayırmayınız. En azından birkaç yıl daha burada kalmaları için bir şeyler yapınız. Şayet Sayın Başkonsolosumuz İsviçre'de kalmaya devam edebilirse bizleri çok memnun edersiniz. Evet, son parçama geldim. Son parçamı ve günün finalini İsviçre Zürich Başkonsolosumuz Sayın Aslı Oral Hanım ve çok değerli eşi Sayın Can Bey için çalmak istiyorum. Bülent Ortaçgil, sensiz olmaz diyor. Biz de burada yaşayan Türkler olarak sizsiz olmaz diyoruz değerli Başkonsolosum ve Can Bey.
Bu sabah yalnız uyandım. Sensiz olmaz, sensiz olmaz. Tanıdık kokular yok. Sensiz olmaz.
Kahvaltım anlamsızdı. Sensiz olmaz, sensiz olmaz. İlk sigaram bile tatsızdı. Sensiz olmaz. Anlaşılan alışmışım. Sensiz olmaz, sensiz olmaz. Bir verdiysem iki almışım. Sensiz olmaz. Aşk bir dengesizlik işi. Sensiz olmaz, sensiz olmaz. Dengeye dönüşendir sevgi. Sensiz olmaz. Yine kendi kendime sormadan duramadım. Niye seni böyle istiyorum diye bulamadım. Yalnızlık zor, sokaklar çıkmaz. Sensiz olmaz, sensiz olmaz. Hep tek düze, her şey dümdüz. Sensiz olmaz. Anlamak çözmeye yetmez. Sensiz olmaz, sensiz olmaz. Biraz telaşlı, huzursuz. Sensiz olmaz. Yine kendi kendime sormadan duramadım. Niye seni böyle...